Değerli arkadaşlar, hepinize selamlar, hepinize merhabalar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bu videomuzda arkadaşlar Tanzimat dönemi hikayesini göreceğiz. Hem 10. sınıf edebiyat dersi için çok önemli bir konu, hem de AYT edebiyatta çok çok karşımıza çıkan bir konu. Başlayalım dersimize. Öncelikle arkadaşlar karşıda göreceğiniz bütün notlar videonun açıklamasındaki linkte var. Oraya tıklayarak da notları indirebilirsiniz. Tanzimat döneminde hikayeyi anlatırken değerli arkadaşlar ben iki kısımda anlatacağım. Biliyorsunuz Tanzimat Edebiyatı sanat anlayışı açısından iki farklı döneme ayrılıyor. Ben de Tanzimat 1. dönem ve Tanzimat 2. dönemi yan yana yazarak karşılaştırarak anlatacağım. Her karşılaştırmanın da bir başlığı olacak. Hangi açıdan karşılaştığımı da slaytın en üst kısmına şuraya yazdım değerli arkadaşlar. Evet, ilk karşılaştırmamız birinci başlığımız dönem ve yılları karşılaştıracağız. Tanzimat 1. dönem arkadaşlar 1860'ta başlıyor ve 1875'e kadar devam ediyor. Tanzimat 2. dönem ise 1876'da başlayıp 1896'ya kadar gidiyor. Peki bu dönemler hakkında şöyle biraz genel bilgi edinelim. Neler var Tanzimat 1. dönemde, ne zaman başlamış ve en önemli özelliklerine onlara bir bakalım. Değerli arkadaşlar, Tanzimat 1. dönem Şinasi ve Agah Efendi'nin Tercüman Ahval gazetesini çıkarmasıyla başlıyor. İki tane yıldızlı bilgimiz var. Gazetenin adı ve çıkaranlar. Şinasi'nin imzasıyla yayımlanan ilk makalemiz olan çok önemli bir yazı var değerli arkadaşlar. Tercüman Ahval'in ilk kısmında. Bu Şinasi'nin yazdığı Mukaddime adlı makalenin yazılmasıyla Tanzimat Edebiyatı başlamış olur. Bir yenileşme, batılılaşma döneminin ilk basamağıdır. Fazlaca ilkin ve yeniliklerin olduğu bir dönemdir. Batı örnek alındığı için taklit görülmüştür. Aynı zamanda divan edebiyatından hemen sonraki dönem olduğu için divan edebiyatının etkisi de devam etmiştir. Özellikle şekil açısından devam ediyor. Gelelim ikinci dönem hakkında bazı genel bilgilere. Sanat ve edebiyata bakış açısının değişmesiyle ikinci dönem adı verilen bir alt dönem oluşmuştur. Değerli arkadaşlar, batılı dönemleri hatırlayalım. İslamiyet öncesi, İslamiyet etkisi ve Batı etkisi dediğimiz zaman sırayla Tanzimat Edebiyatı, Servet-i Fünun, Fecr-i Ati, Milli Edebiyat ve Cumhuriyet dönemi edebiyatı. Ama Tanzimat Edebiyatı'nı biz bir alt başlıkla görüyoruz. Tanzimat 1. dönem ve 2. dönem şeklinde. Bu alt başlığın doğmasındaki temel neden sanata ve edebiyata sanatçıların bakışı değişiyor. Birinci dönemdeki sanat toplum içindir anlayışı değişir. Sanat sanat içindir yaparlar. O toplumu düşünme biraz daha geri planda kalmıştır. Dilde ağırlaşma başlar. Aynı zamanda bu Tanzimat 2. dönem Servet-i Fünun sanatçılarının gençlik dönemlerine denk gelir. Yani bir sonraki edebiyat döneminin çok önemli sanatçıları bu dönemde lise çağlarında genç edebiyatçılardır.
Evet, genel bilgileri öğrendik değerli arkadaşlar. Dönemler hakkında ne zaman başladığını da söylemiştik. Birinci dönem 1860'ta başlıyor Tercüman Ahval gazetesiyle. İkinci dönemde sanat ve edebiyata bakışın değişmesiyle dönem yeni bir döneme giriyor. Tanzimat birinci dönem ikinci döneme giriyor. Ve Servet-i Fünun dergisinin başına Tevfik Fikret'in gelmesiyle de bitiyor. Genel bilgilerimizi gördük. Geçelim ikinci ölçütümüze. Slaytımızda, notlarımızda değerli arkadaşlar ölçüt ölçüt karşılaştıracağız. Sorularda da zaten bu şekilde geliyor. Özellikle ÖSYM tarzında. İkinci ölçütümüz teknik. Yani romanların veya hikayelerin yazımında herhangi bir kusur var mı? Tekniksel oluşum nasıl, yapı unsurlarında bir sıkıntı var mı? Ona bakacağız. Tanzimat birinci dönemde arkadaşlar ilk defa bu dönemde görüldüğü için hikaye çok kaliteli eserler değiller. Biraz meddah geleneğinin etkisi devam ediyor. Meddah geleneği neydi arkadaşlar? Tek başına anlatılan bir tiyatrocunun tek başına sunduğu tiyatro türüydü, eseriydi. Dolayısıyla bu ilk dönemde meddah etkisi devam ediyor. İlk denememiz, hikayeye benzeyen o ilk hikaye yazma denememiz Emin Nihat tarafından yapılıyor. Kitabın adı da Müsameratname karşınıza çıkacaktır. Peki bizim kabul ettiğimiz ilk hikaye örneği dediğimiz, edebiyatımızın bu alandaki ilk örneği dediğimiz kitap ne? Letaifi Rivayat. Kesinlikle karşınıza sınavlarda çıkar. Yazarı kim? Ahmet Mithat Efendi. Ne dedik arkadaşlar? Birinci dönemde biraz acemilikler var. Meddahın etkisi var. İlk denememiz ve ilk 50 kitabımız oluşturulmuş. Geçelim ikinci döneme. İkinci dönemde ise arkadaşlar Batı daha yakından takip ediliyor. Bu yüzden daha kaliteli örnekler veriliyor. Hatta ilk batılı hikayemiz, yani kaliteli sayılabilecek ilk hikayemiz bu dönemde veriliyor. Küçük Şeyler adlı kitap. Kim yazıyor arkadaşlar? Sami Paşazade Sezai yazıyor. Evet, tekniksel açıdan karşılaştırma yaptık. Geçiyorum temasal karşılaştırmaya. Sanat anlayışlarından ötürü Tanzimat birinci dönemde arkadaşlar genellikle toplumsal temalar işlenmiş. İkinci dönemde ise sanat anlayışlarının değişmesinden ötürü bireysel temalar işlenmiştir. Peki konu ve tema örneklerine geçelim dördüncü ölçütümüzde. Hangi konular, hangi temalar üzerine durulmuş? Tanzimat birinci dönemde yanlış batılılaşma, görücü usulüyle evlilik, tarih, kölelik, cariyelik bu gibi toplumsal temalar üzerine hikayeler yazılmış. Tanzimat ikinci dönemde ise aşk, yanlış batılılaşma, köy yaşamı, bireyin psikolojisi anlatılmış.
Geçiyorum 5. karşılaştırmama, 5. ölçütüme dil açısından karşılaştırıyorum. Değerli arkadaşlar, Tanzimat 1. dönem divan edebiyatından hemen sonraki dönem. Divan edebiyatında dil fazlaca Arapça, Farsça kelimelerle örülüydü, tamlamalarla örülüydü. Ancak Tanzimat 1. dönem sanatçıları sanat toplum içindir anlayışından dolayı biraz daha açık bir dil kullanıyorlar. Açık, yalın halk dili. Ama günümüze göre değil, divan edebiyatının nesrine göre, yani o bir önceki döneme göre çok açık bir dil kullanıyorlar. Peki Tanzimat 2. dönemde nasıl? Sanat anlayışları değişiyor demiştik. Sanat sanat içindir oluyor. Dolayısıyla birinci döneme oranla daha ağır ve kapalı bir dil kullanıyorlar. Yani Tanzimat 2 birinci döneme karşı çıkıyor. Arapça ve Farsça kelimeler kullanıyorlar. Geçiyorum 6. karşılaştırma ölçütüme. Tanzimat 1. dönemde akım romantizm, Tanzimat 2. dönemde ise akımımız realizm ve naturalizm değerli arkadaşlar. Bunlar 6. ölçütümüzdeydi. Sanat anlayışları buraya kadar çokça ifade ettik zaten 7. ölçütümüzde. Tanzimat 1. dönemde sanat toplum içindir anlayışı hakimken Tanzimat 2. dönemde sanat sanat içindir anlayışı hakim. Geçiyorum 8. ölçütümüze. Yazar esere müdahale ediyor mu etmiyor mu? Üslup açısından nasıl bir tarz takınıyor? Değerli arkadaşlar, Tanzimat 1. dönemde romantizm etkisinden dolayı yazar kişiliğini gizlemiyor ve hikayeye, romana müdahale ediyor. Tanzimat 2. dönemde ise realizm etkisinden dolayı yazarlar kişiliğini gizliyorlar, olayları gerçekçi bir şekilde ortaya çıkarıyorlar, anlatıyorlar. Geçiyorum 9. ölçütümüze, mekana. Eserlerde hangi mekan kullanılmış? Değerli arkadaşlar, eserlerde genellikle İstanbul mekan olarak seçilmiş. Hem İstanbul birinci dönemin mekanı olmuş hem de ikinci dönemin mekanı olmuş. Ve geldim önemli ilklere, 10. ölçütüm arkadaşlar çokça karşınıza çıkacak. Tanzimat 1. dönemde çok önemli iki ilk var. İlk hikaye denemesi Müsameratname'ydi. İlk hikaye örneğimiz Letaife Rivayet'ti. Tanzimat 2. dönemdeki bir yeniliğimiz, bir ilkimiz var. İlk batılı hikaye bu dönemde yazılmıştı. Sami Paşazade Sezai Küçük Şeyler demiştik. Ve gelelim temsilcile değerli arkadaşlar. Kimler temsilci? Tanzimat 1. dönemde Ahmet Mithat Efendi ve Emin Nihat bizim Tanzimat 1. dönemin hikaye alanında temsilcileri. Değerli arkadaşlar, Tanzimat 1. dönemde şu isimler de var. Biliyorsunuz Ziya Paşa, Namık Kemal Şinasi, Vefik Paşa, Şemsettin Sami. Ancak bunların hikaye kitapları yok.
Kiminin şiirleri var, kiminin sözlükleri var, kiminin romanı var. Hikaye kitabı olan, hikaye türünde eser veren iki ismimiz var. Evet, Tanzimat ikinci döneme geçiyoruz. Kimler bu dönemde çok önemli isimler? Recaizade Mahmut Ekrem, Sami Paşazade Sezai ve Nabizade Nazım. Benim hocam şöyle derdi arkadaşlar. Lisedeki hocam, Zadeler hikaye yazmış ikinci dönemde derdi. Bakın Nabizade, Paşazade, Recaizade, diğerlerinde Zade yok, dikkat edin. Diğer temsilciler Muallim Naci bir şair, Direktör Ali Bey yine çok kaliteli bir sanatçı. Abdülhamit Tarhan hem tiyatrosuyla hem şiirleriyle büyük bir sanatçı. Hikaye alanında ikinci dönemde eser veren de 3 temsilcimiz var. Ve arkadaşlar son karşılaştırmamıza gelelim. Bu dönemde Tanzimat birinci dönemde ve ikinci dönemde verilen önemli hikaye örnekleri. Tanzimat birinci dönemde Ahmet Mithat tarafından çokça yazılıyor. Ben iki tanesini yazdım buraya. Kıssadan Hisse ve Letaifi Rivayat önemli iki hikaye. Emin Nihat'ın Müsameret-namesi var. Zaten deneme ve bir tane örneği var. Recaizade Mahmut Ekrem'in Şemsası'nı aldım örnek olarak. Sami Paşazade Sezai'nin Küçük Şeyler, zaten bir tane öykü kitabı var. Nabizade Nazım'ın fazlaca öyküsü var ama ben çok güzel 3 tane örneğini aldım. Sevda, Hala Güzel, Haspa. Biz şöyle kodlamıştık lisedeyken. Haspa Sevda, Hala Güzel demiştik Nabizade Nazım'ın öykülerine. Değerli arkadaşlar, notumuz buraya kadar, dersimiz buraya kadar. Baştan itibaren neler yaptık? Bu videomuzda Tanzimat dönemi hikayesini gördük. Tanzimat dönemini görürken de değerli arkadaşlar ne yaptık? Birinci dönem ve ikinci dönem şeklinde ayırdık. Bu birinci dönemi ve ikinci dönemi ölçütlere göre önemli özelliklerin altını çizerek, bazı kavramların altını çizerek anlatmış olduk. Videoda gördüğünüz bütün notlar videonun açıklamasındaki linkte var. Tıklayarak ulaşabilirsiniz. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.